Hamza ne yapıyorsun ya?
Hiç. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bugün yemeği akşam bize gelsene.
Tamam mı?
Al ver çantanı bana, ver ver.
Hayır.
Hırsız var. Lan sen ne yapıyorsun çat? Çık lan sen şuraya Hamza, dövsün çat. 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 Gel lan buraya. Çat. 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 Hamza şunu tut şimdi götürelim polise, yürü.
Tamam.
Şş, polisler. Siz nasıl polissiniz ya? Türk polisi dediğin her tarafta gezer. Siz oturduğunuz yerde kalkmıyorsunuz. Hırsızı da mı biz size getirelim ya? Alın şunu. Allah Allah. Bu ne ya? Hamza.
Dur.
Efendim abi.
Dur lan Süheyda, senin şeyini almayı unuttuk. Ver lan cüzdanı. Hoppa. Al cüzdanı.
Teşekkür ederim.
Hamza ben şu diğer arkadaşım polislerle görüşmeye gideceğim bugün, tamam mı?
Tamam.
Siz de Süheyda'yla takılırsınız. Şş, kanka ne yapıyorsun?
Tamam.
İyi sen de ya. İyi. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim.
Söyle.
Gel gidelim şurada oturalım, rahatlayalım.
Ben de.
Gemiye gidelim mi?
Evet hadi gidelim. Burada gemi.
Bu yabancı ülke arabası kim ya? Şş, kardeş dursana.
Bu güneş.
Kaçak mısın sen? Şş, alo polis mi? Evet buraya gelebilir misiniz? Bir ekip yollayın, tamam. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor abi burada?
Ya hiç herhalde kaçak.
Abi burada İngilizce yazıyor.
O, tamam o zaman biz alalım şunu kanka. Senle de yarın görüşürüz. Geç bakayım sen şuraya hapishaneye.
Seda hadi gel gel.
Geliyorum ben.
Şurada duralım. Kanka görüşürüz.
Evet.
Ben şimdi arabayla devriye atacağım, tamam mı?
Bir dakika ben kendi evime geçmem lazım yani.
Görüşürüz.
Tamam al.
Burası benim evim değil, burası. Hadi.
Oo.
Aa, kaza oldu.
Haberim gibi de buna gerçek araba sesleri koymuş.
Kaza oldu kardeşim, iyi misiniz kardeşim?
İki tane kaza oldu abi.
Kardeşim iyi misin kardeşim? Aa, kardeşim iyi misin? Kalk.
Hamza abi iyi misiniz?
Çabuk çabuk alın bunları.
İki tane kaza oldu, hemen yetişmelisiniz.
Hamza abi iyi misiniz?
Bu hırsızlar burada dursun.
İyiyiz.
Yuh. Bunların o kalabalığıymış mı?
Siz nasıl polissiniz be? Türk polisi dedin.
Hadi alın bunları tamirciye götürelim.
Tamam.
Tamirci efendim kardeşim. Bunları tamir etmen lazım. Tamam. Siz şuraya çekin vinçle. Ben tamir ederim. Tamam görüşürüz. Haydi polisler siz de meşgul ettik, görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne? İngilizler bizim adam, onların adamını bizde olduğunu mu öğrenmiş? Çabuk bunu gideyim Kürşat'a anlatayım. Kürşat,
Abi
Ah ben
İngilizlerin...
iyi misin?
Hamza sen iyileştin mi?
Evet evet.
Tamam gel gel. Polis de bize bir şey anlatıyordu. Süheyda sen de gel.
Tamam.
Tamam ya.
Polis ne oldu?
No.
İngilizler bizim onların adamını bizde olduğunu mu öğrenmiş?
Ne?
Ney?
Yandık biz.
Üf ya yandık biz.
Asker sayımız da çok az.
Evet.
Ülkede hiç vatandaş da kalmadı. Hepsi
Abi, abi.
Durun ben bütün vatandaşları toplayacağım.
tatile gittiler.
Abi benim arkadaşlarım var, onları çağırayım mı?
Bekleyin bekleyin.
Benim de var arkadaş.
Yok yok çağırmayın. Ben yeni polis çağırmıştık zaten.
Ha, yeni polis.
Polis merkezi neresi?
Bilmiyor musun?
Gel gel, burası burası.
Evet gel.
Geleyim. Polis merkezi burası mı?
Evet.
Tamamdır.
Evet orası.
Ben burada durabilirim.
Sen orada nöbet tut bence.
Seda gel gel, bir şehri arayalım. Bakalım gelmişler mi İngilizler?
Bakalım.
Burada İngiliz geyiği var.
Dinozor saldırıyor. Dinozor saldırıyor.
Ha,
Kaçın.
Allah! Evinize geçin.
dinozor.
Tamirci sen de o arabaları bırak kaç.
Seda hemen benim evime gel.
Tamam.
Bu robot bir hayvan robotu.
Ben polislere gidiyorum.
Bize saldıracak.
Güle güle.
Tamam hadi.
Süheyda çabuk polislere haber verin. Bozulmuyor da.
Acilen gelmeniz lazım. Polis bastı, polis.
Bunun üstüne su dökmemiz lazım.
Hırsız bastı, hırsız.
Alo itfaiye mi? Evet. Çabuk bizim mahalleye gelmen lazım. Islat şunu. Aa, bozuldum.
Abi sonunda bozuldu.
Şunu itfaiye ittir şunu. Suya düşsün.
De.
At. İttirdim düştü suya.
Tamam.
Tamam.
Abi, abi, abi biz burada İngiliz adamları gördük.
Tamamdır bunu. Vinç getirip aldıralım. İngiliz adamları mı?
Evet.
Alo Hamza abi, ben birazcık elma toplamaya çıktım.
Nasıl yani?
İki tane İngiliz adam var burada.
Tamam. Hamza polislere haber ver.
Tamam.
Ben de veriyorum.
Polisler, polisler hemen gelmelisiniz. İki tane İngiliz adamı şehrimize girmiş. Hemen gelelim. Bakın bunlar.
Ya durmazsanız sıkarız, durmazsanız sıkarız. Biz Türk polisiyiz.
Abi, abi, abi.
Alın bunları götürün. Tamam.
Söyle, söyle. Dinozordan uzak dur.
Sen de. Ben duruyorum ya.
Tamam hadi götürelim.
İtfaiyeci halen de ıslatıyor onu.
Islatsın.
Uyanıyor, ıslatıyor onu. Ben yani korkacak bir şey yok yani.
Abi biz bu iki İngiliz'i de getirdik, tamam. Tamamdır, savaş açacaklar belli bize.
Ben bir hastaneye
Tüm adamlarını gönderiyorlar.
Abi bize savaşa gelecekler.
gidiyorum, tamam mı? Ben bir itfaiye, ben bir şeyi götürüp geliyorum.
Tamam geç. Kanka alo Hamza.
Efendim abi.
Hamza benim gitmem lazım. Üniversite okuyacağım.
Tamam, nereye gidiyorsun?
Uzak şehirlere gideceğim.
Abi saldırıya birazdan geleceklermiş.
Kibir. Hamza.
Abi 3 tane İngilizler gelmiş buraya.
Ambulanca yazıyor. Evet Hamza gördüm. Tamam. Onları boş ver ya. Tutup almıştık zaten iki tanesini. Korkar giderler şimdi.
Tamam abi.
Hamza ben gideceğim. Meslek sahibi olmam için bir tane şehire gitmem lazım.
Neden?
O yüzden ben gidiyorum Hamza. Evimi eşyaları toplayıp gideceğim de siz Süheyda ile benim evimde kalabilirsiniz, tamam mı?
Tamam tamam.
Görüşürüz. Kanka sana da görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu gemiye bineyim de gideyim. Alo polisler.
Yardım edin! Yardım edin polisler! Noni, noni, noni.
Şşt, polisler siz bunları sakın salmayın.
Oh, so. Oh.
Tamam. Tamamdır, biz bu cesetleri kaldırıyoruz.
Tamam.
Hoppa kaldırın. Şşt, bu arada polis abi. Polis abi yeni müdür gelecekmiş ya. Aradan bir ay geçti, yeni polis müdürü gelecek. Bakalım kim gelecek ya. Hamza abi sen de biliyor musun, yeni gelecekmiş birisi.
Bilmiyorum.
Tamam. Hadi ben görüşürüz. Ben evimde yatmaya gideceğim.
Tamam. Seda, Seda.
Efendim ya, ben gemideyim diyorum. Aramayın beni ya.
Of şehrime de geldim. Arabayı park edeyim.
Aa, abim geldi.
Hamza ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi. Hamza bu arada ben yeni bir polis oldum.
Güvenlik, güvenlik. Bakın başkanımız geldi. He başkanım.
Ben başkan değilim. Ben bir artık polis müdürü oldum Hamza.
Hamza abi.
Bu şehrin mi polis müdürüsün?
Hamza abi.
Evet.
Tamam, ne oldu, ne oldu Seda?
Ben de bir yere gidiyorum. Evimde siz bakar mısınız?
Tamam, nereye gidiyorsunuz?
Ya ben de yeni bir iş çıkmış, ona gidiyorum.
Abi.
Buradan artık çıkıyorum yani demek.
Tamam.
Söyle tamam görüşürüz. Hamza yeni korumalar aldım kendime. 2-3 tane. Adamlar gidin şu polis merkezindeki hırsızları bırakın. Yeter bunları bu kadar. Daha saldıramazlar. Tamam abi. Salın bu polisleri, başkan dedi. Müdür dedi.
Tamam.
Sen de gidebilirsin. Evet, geçin bakalım.
Başkanım, başkanım.
Buyur.
Ben geldim.
Başkanım, dinozor var.
Süheyda bu ne? Robot mu icat ettin?
Hayır, yeni dinozor aldım. Uslu. Eğittim bir de. Çık.
Tamam Süheyda, onu git hayvanat bahçesinde besle o zaman. Burada besleyemezsin.
Söyle onu ver ben götüreyim.
Al götür.
Atla üstüne.
Atla üstüne.
Tamam.
Ben de yeni bir araba aldım Hamza. Nasıl, iyi mi?
İyi iyi.
Bakayım nasıl araba aldın. Oo, çok güzel ya.
Uçabiliyor bakın.
Benim yine bir tane daha bir işim çıktı.
Oo güzelmiş.
Ben de alıp geleyim.
Uçabilen bir araba aldım. Hamza ben arabayı bıraktım. Kiralamıştım.
Tamam tamam. Abi İngilizler bayrağımızı indirmeye geliyor.
Aa, İngilizler.
Polisler bana silah verin. Aa, indireceğim o bayrağı. Hop. Polisler bunları herkesin önünde öldürün.
Ben
Tamam.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Söyle sen bir çık. Benim işime karışma, öldüreceğim bunların hepsini.
Niye öldürüyorsun? Dur.
Türk bayrağımızı indirmeye çalıştılar.
Türk bayrağımızı mı? Ben hemen polis çağırıyorum.
Ben polisim zaten. Süheyda dön geriye. Süheyda senin robotun burada mı?
Abi abi.
Efendim Hamza.
Burada ben robotuyum.
Abi bu İngilizlere sıkalım mı?
Ver benim robotumu.
Heh. Hamza ben bunların üstünden geçiyorum.
Abi.
Aa, kemiğimiz.
Abi abi abi.
Abi.
Aa.
Abi.
Sizi öldüreceğim ben.
Abi şehre İngiliz robotlar gelecekmiş birazdan.
Benim robotumu çabuk ver.
Gelemezler.
Abi ben onlarla savaşacağım.
Süheyda senin şeyini koyuyoruz, tamam.
Tamam ben de bileyim onu.
Abi şehre baskın olacak.
Hiç kimse baskın yapamaz bize. Merak etmeyin, biz koskoca Türkiye'yiz. Bakalım kim yapabiliyor. Kim yapabiliyor? Abi biz Türk bayrağının oradayız. Kimseyi de sokmayacağız Türk bayrağımızın oraya. Aferin. Tamam polisler siz de gelin burada durun. Hamza ne diyordu?
Abi. Abi ne yapacağız şimdi?
Buraya robotlar gelecekmiş. Hamza gerçekten de kolu kırık bir tane Batman geliyor. Sizi öldüreceğiz.
Abi Iron Man'de getireceklermiş.
Sizi öldüreceğiz. Hayır Hamza, Iron Man benim. Göstereceğim ben onlara. Şimdilik size bir şey yapmayacağım. Ama yarın göstereceğim size. Şimdilik gidiyorum. Hamza, benim adamlarım gelin biriniz yanımda Hamza, ben gemiyle bir yere gideceğim.
Tamam abi. Abi
Ben robotuma binip geliyorum.
Abi senin robotun geldi.
Düt, düt, düt. Hamza robotumu getirdim.
Ne oldu?
Şimdi de inek mi içinden? Abi ya ne güzelmiş bu robotun. İyi tabi, ben ürettim sonuçta.
Abi ne yapacağız şimdi?
Binin şuna ya şuna. Hoppala. Aa Süheyda şu şeyini al.
Abi akşam oldu, hadi yatalım mı?
Yatalım. Tamam. Süheyda sen de şu şeyini at ya.
Abi yarın Batman baskına gelecekti bize.
Tamam ya, ben attım.
Hulk'la beraber gelecekmiş.
Tamam Hamza.
Nasıl gelecek ya?
Tamam Hamza ya. Ben bunu şey yapayım, götüreyim. Eski yerine koyayım.
Robotları savaştıralım en iyisi.
Tamam.
Evet Süheyda, robotları savaştıracağız.
Abi ne yapacağız yarın?
Tamam hadi herkes uyusun. Süheyda gel sen de uyu.
Hamza abi, senin robotun var mı?
Yok.
Aa, sabah oldu ya. Oh, çok iyi uyuduk.
Evet ya, çok iyi uyuduk.
Abi Batman'ler saldırıya gelecek.
Aa, geliyorum size demiştim. Hop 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 hop.
Robotları alın.
Bana bir şey yapamazsınız. Aa. Düşürdük işte lan. Ne olacak? Hani bir şey yapamazdık? Bakayım mı?
Abi Hulk da gelecekti.
O çat.
Eyvah, Hulk'u da robotlarla dövelim en iyisi bence.
Oo. Ah.
Sen nasıl benim abime vurursun?
Ben hemen abime Hamza sandalye.
Bana bir şey olmaz. Süheyda, Süheyda yardım et. Hop.
Ben
Demek abime vurursun lan. Bunu sen istedin.
Po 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 po.
O çat. Abime ne demek vururduğunu ben sana gösteririm lan.
Abi abi abi, bu benim kötü babam. Bu benim üvey babam.
Nasıl baban? Nasıl baban?